Çamlıhemşin'de Muhtarlar Günü kutlandı haber. Yavuz Günay Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde on dokuz Ekim Muhtarlar Günü dolayısıyla düzenlenen kutlama programı bu yıl hafta sonuna denk gelmesi nedeniyle yirmi Ekim Pazartesi günü ilçe merkezinde gerçekleştirildi. Tören Atatürk anıtına çelenk sunulması, ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Programa Çamlıhemşin Muhtarlar Birliği Başkanı Osman Albardak, kurum amirleri, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve bazı muhtarlar katıldı. Ancak dikkat çeken bir detay olarak bazı muhtarların törene katılmadığı gözlendi. Bazı muhtarların çeşitli gerekçeler göstererek sahada görevde oldukları için programa katılamadıkları ve tören alanında bulunmadıkları belirtildi. Törende konuşan Çamlıhemşin Muhtarlar Birliği Başkanı Osman Albardak, muhtarlığın devlet ile millet arasındaki en güçlü bağlardan biri olduğunu vurgulayarak şunları söyledi. Muhtarlarımız halkın sesini devlete, devletin hizmetini halka ulaştıran en önemli temsilcilerdir. Bu kutsal görevi büyük bir sorumlulukla yürüten tüm muhtarlarımızın gününü kutluyor, görevlerinde başarılar diliyorum. Resmi törenin ardından katılımcılar Serender Kafe'de düzenlenen kahvaltı programında bir araya geldi. Samimi bir atmosferde geçen buluşmada muhtarlar yerel sorunlar ve çözüm önerileri üzerine sohbet etti. Program günün anısına çekilen hatıra fotoğraflarıyla sona erdi.
Klasik bir söz ama devletle vatandaş arasındaki köprü görevinin önemini hepimiz biliyoruz. Ee, sorumluluklarımızın da farkındayız. Ee, bu vesileyle bütün muhtar arkadaşlarımın Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Çamlıhemşin takip et, bölgemizden haberdar ol. Çamlıhemşin takip.